Rüyada gramofon görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Gramofon görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada gramofon görmek. Gramofon rüyada gramofon dinlemek, size yeni bir isteklim yapilacagina, gramofona bir plak koymak, alacaginiz bir haberle büyük bir mutluluk içine gireceginize isarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.